Sonun geldi Kadırgalı Ali.
Selma. Karıcığım üzülme artık. Allah'ın izniyle bu son ayrılığımız olacak. Bu sürgünden döndükten sonra bir daha iki dünya bir araya gelse elimi silahıma atmayacağım. Sadece doğacak çocuğumuzun namuslu babası olacağım.
İnan Ali, benim de en büyük arzum bu. Tanrı'dan dilediğim bu.
Din ve arzun gerçekleşecek.
Ali, verdiğin sözde duracaksın değil mi?
Evet, duracağım.
Ne iyisin, seninle iftihar ediyorum, gurur duyuyorum.
Oğul, gitmeliyiz.
Allah'a emanet ol. Doğacak çocuğumuza iyi bak.
Hadi.
Güle güle Ali.
Yazıyor, yazıyor, yazıyor!
Seni bir ömür boyu bekleyeceğim.
Yazıyor, yazıyor, Kadırgalı Ali yazıyor!
Ali! Ali'm!
Ana! Anacığım!
Oğlum! Oğlum! Canım! Ne etseler, ne deseler oğlumsun, ciğerimsin, canımsın.
İnan ana, ben sizleri terk ettikten sonra hayatım batakhanelerde, kumarhanelerde geçti. Yalnız haksız yere kimsenin malına, canına dokunmadım. Ama beni karakterim hapishanelere sürükledi. Bir gün geldi ki, bitirim yollarında geçinen bütün serseriler boyun eğdiler bana. İşte felaket o zaman başladı. Kendimi rakiplerimden korumak için duyduğun bu son cinayeti işledim.
Trenin kalkmasına 5 dakika var.
Ana, hakkını helal et.
Helal olsun.
Hadi, hadi.
Siz Ali'nin öz annesi misiniz?
Evet kızım, sen onu nereden tanıyorsun?
Karısıyım.
Neden senden bana hiç bahsetmedi?
Bana da sizden.
Bu kabahat bende. Dinle kızım.
İstediğimiz parayı neden göndermedin?
Temin edemedim.
Polise haber vermeyi bildin ama. Hadi bakalım imzala şu kağıdı.
Sizin yaptığınız küstahlıktır. Salonumu satamam.
Sana imzala dedik.
Bu zar bana Kadırgalı Ali'nin bela kesildiği günleri hatırlattı. Bu zarın burada bulunması çok tuhaf.